Evet arkadaşlar, e, iki bin yirmi K P S S'de gelmiş problem sorusu e, aritmetik ortalama ile alakalıydı. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Çeldiriciliği var mıydı? Bence e, olabilir çeldiriciliği de bu sorunun. Çözümüne geçelim arkadaşlar. Önce birlikte bir soruyu okuyalım. Soruda diyor ki bir iş yerinde çalışan yetmiş beş yaşındaki Hasan Bey ve bir grup işçinin e, sıfır bir sıfır bir iki bin on dokuz tarihinde yaşlarının ortalaması kırk beştir. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi tarihinde Hasan Bey işten ayrılıyor. Kalan işçilerin yaş ortalaması değişmiyor. Buna göre başlangıçta kaç kişi vardır? Yani bir yıl sonra bu yetmiş beş yaşındaki kişi işten çıktığında e, yaş ortalaması değişmiyormuş. Buna göre başlangıçta kaç kişi varmış? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Önce e, bu Hasan Bey ve X kişi olsun arkadaşlar. Yani Hasan Bey ile X artı bir kişi olsun toplamda. Hasan Bey ve X kişi olsun. Şimdi Hasan Bey'in biz yaşını biliyoruz yetmiş beş. Bu X kişinin yaşları da Y olsun arkadaşlar. Şimdi e, Hasan Bey'in yaşı yetmiş beş. Diğer X kişinin yaşları da Y. Şimdi başlangıçtaki aritmetik ortalamayı nasıl buluruz? Toplam yaş. Şimdi yetmiş beş artı diğerlerinin yaşları toplamı da Y idi. Bölü X kişi buradan var. Bir de Hasan Bey var. X artı bir kişi. Bu kırk beşmiş arkadaşlar. Buradan bir içler dışlar çarpımı yaptığımızda kırk beş x artı kırk beş eşittir yetmiş beş artı Y. Buradan arkadaşlar kırk beş x eksi Y eşittir otuz. Bir de bir yıl sonra bu kalan işçilerin arkadaşlar, Hasan Bey işten çıktıktan sonra kalan işçilerin yaş ortalaması değişmiyordur. Şimdi şöyle yapalım. Diyelim ki arkadaşlar bu sorudan bağımsız ben size bir örnek vereceğim. Diyelim ki beş kişi var. Bir yıl sonra bu beş kişinin yaşları arkadaşlar her biri birer yaş yaşlanacağından beş, bir yıl sonra bunlar toplamda beş yaş yaşlaşır, yaşlanırlar arkadaşlar. E, şöyle ki her biri bir yaş yaşlanacağından toplamda arkadaşlar artı beş yaş gelecektir. Bu mantıkla arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi X kişi var. Bir yıl sonra her biri bir yıl yaşlanacağından X çarpı bir yıl toplamda eklenecek yaşlarına. Şöyle, şimdi Hasan Bey çıktı. X kişi vardı. Bunların yaşlarının toplamı da Y idi. Bir yıl sonra her biri X, ya X kadar X yaş kadar yaşlandılar.
Bölü toplamda Hasan Bey çıktığı için yine x kişi var. Bunların yaşlarının aritmetik ortalaması da değişmiyormuş. Yani kırk beş olacaktır. Buradan da yine bir içler dışlar yaptığımızda y artı x eşittir kırk beş x. Buradan y kırk dört x gelmiş oldu. Şimdi bu, burada ne yapacağız? Yukarıda şu bulduğum denklemde y yerine kırk dört x yazdığımda arkadaşlar bakın ne oluyor? Şöyle farklı bir renkle yazalım artık. Ee, kırk beş x eksi kırk dört x eşittir otuz. Buradan x'imiz arkadaşlar otuz geldi. Şimdi başlangıçta kaç kişi vardı diyor. Şimdi x kişi burada. Bir kişimiz de bizim Hasan Bey başlangıçta. Yani aslında x artı bir kişi vardı başlangıçta. X'imizi biz otuz bulduk. X artı bir kişi olacak. Bu da arkadaşlar otuz bir kişiye karşılık geliyor. Ee, cevabımız otuz bir olacak. Hatırladığım kadarıyla yazdım soruyu. E, Hasan Bey değildi, belki ismi başka biriydi ama e, mantığı aynıydı. Cevap, e, sayısal değerler aynıydı. Bu şekilde cevap da otuz bir çıkacaktı arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. E, şurayı tekrardan anlatayım. Şimdi arkadaşlar aradan bir yıl geçiyor bakın. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi yılına. Peki bir yıl sonra bu x kişi ne kadar yaşlanır toplamda? X çarpı bir yıl yaşlanır. Yani x yaş daha yaşlanacak toplamda bu kişiler. Toplam e, bir yıl önce yaşları toplamı y idi. X de buradan yaşlandılar. Y artı x olmuş oldu. Bunu bir sayısal değerle tekrardan örnek vereyim. E, diyelim ki arkadaşlar beş kişinin yaşları toplamı yetmiş beş olsun. iki yıl sonra yaşları toplamı kaç olur diyelim. iki yıl sonra. iki yıl sonra. iki yıl sonra arkadaşlar her biri iki yaş yaşlanacağından iki, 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 iki yani beş kere ikiden on yaş yaşlanacak bunlar. Yaşların toplamı da arkadaşlar seksen beş olacak. Bu mantıkla aynı şeyi yaptık aslında biz. Yani iki yıl sonra dedik ya beş kişi vardı. beş kere iki on. Mantığı buradan geliyor. Bizim sorumuzda olay neydi? X kişi vardı. X kişi. Bir yıl sonra arkadaşlar X çarpı bir. Yani X yaş toplamda yaşlanacak bu kişiler. Umarım anlatabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.